Bizden bir haberle devam ediyoruz şimdi. Kariyer ve teknoloji ödülleri sahiplerini buldu. ATV Haber Merkezi'nin deneyimli muhabiri Yavuz Oymak da geceden yılın haber muhabiri ödülüyle döndü.
ATV muhabiri Yavuz Oymak'ı yılın haber muhabiri ödülünü takdim etmek üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Luna Medya Ajans'la Ratel Medya ortak organizatörlüğünde bu yıl ilki düzenlenen Kariyer ve Teknoloji Ödülleri sahiplerini buldu. İş, sanat, spor, medya dünyasından seçkin davetlilerin katıldığı muhteşem organizasyonda ATV Haber muhabiri Yavuz Oymak, yılın en iyi haber muhabiri ödülüne layık görüldü.
ATV Haber Genel Yayın Yönetmeni Yüksel Altıntaş, Haber Müdürümüz Kadir Bayram, İstihbarat Şefimiz Tayfun Güzelveric'in sonsuz destekleriyle bu ödüllere ve ekip arkadaşlarımız elbette 2 dakikalık bir haber için 100 kişi çalışıyor ATV Haber Merkezi'nde. Ömrümüz kamera karşısında geçiyor. 20 yıl oldu meslekte ama ender heyecanlandığım gecelerden bir tanesi. Zor bir iş yapıyoruz. Elbette her mesleğin kendine göre zorlu ama anormal görüntüler, az önce hanımefendi bahsetti. İnsanların ekranda bakmaya tahammül edemediği görüntüleri biz maalesef diyeyim çekmek zorunda kalıyoruz.
Gece başladığı gibi renkli görüntülerle sona erdi.